Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere bu şekilde bir kalemlik veya mini organizer yapımı. Arkadaşlar şu şekilde yerlerini yapacağız. İlk olarak başlayalım. Arkadaşlar ben bunu kendim yaptığım için ve de uydurduğum için bir dakika videoyu durdurur musun?
Bacağını çekmiyorum.
Çekiyorsun, görüyorum.
Çekmiyorum. Tamam, devam et.
Bu ne? Neyse. İlk olarak arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz ama dengesiz bir şekilde.
Aslında şey yapsana.
Ya bu şekilde katlamıyoruz arkadaşlar. Kendi derecesine göre ayarlıyor zaten kağıdın kendisi.
Kesin.
Şu şekilde katlıyoruz.
Tamam. Böyle tutayım, sen yap.
Şu şekilde. Yalnız kamerayı tutan da abim.
Hı hı. Yoksa kendimiz yapmıyoruz yani.
Evet. Yalnız arkadaşlar bu videoyu hiçbir yerde görmemişsinizdir. Çünkü biz kendimiz uyarlıyoruz bunları. Yani uyguluyoruz. O yüzden bunlar yoktur diye umuyorum. Ve de kağıttan kolay yapım. Daha büyüğü yok bunun. Şimdi gördüğünüz bakın kalmış uzakta. Gördüğünüz üzere şu kısımlarda şeyler oluştu, çizgiler oluştu ve o kısımlara göre kesiyoruz. Tam o kısımlardan. İki tarafını da kesiyoruz.
Kolum kırıldı.
Tamam. Yamuk da tutabilirsin, bir şey olmaz. Neyse. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunu şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şuradan fazlalık taştı. Bunu biliyorum. Abi düzgün tutabilirsin.
Dur. Kafamdan çekmeye çalışacağım. Biraz parmağım girdi. Tamam.
Tamam. Abi <laughs> işte.
Eşyalarımı çıkarttım.
Evet arkadaşlar, nerelerine sürüyoruz? Hemen pedimizi alıyoruz. Yalnız bende su bazlı da var.
Arkadaşlar bir videoyu durduracağım.
Evet arkadaşlar. Buraları güzel bir şekilde yaptığım için arkadaşlar bunları bu şekilde buradaki yan çizgiye kadar katlamam gerekiyor.
Arkadaşlar fazla görüntüleme almasını istiyoruz. Fazla abone, fazla like. Bu kanal biraz kötü. 16-17 abone var galiba.
Bu haberi yükseltebiliriz arkadaşlar.
Sizin sayenizde yapabiliriz inşallah. Neyse, katladığımız yer, ay bu tarafına sürmüyoruz ama ben eğer bu kısmına sürüyorsak bu kısmına sürmüyoruz arkadaşlar. Birazdan nedeni şey olacak. Yalnız şu gördüğünüz pitin kapağı şişe kapağı gibi geldi bana ekrandan bakınca. Ve de buraya sürüyoruz arkadaşlar.
Bir an bu düğmeye basınca ev bom diye patlayacakmış gibi geliyor.
Tövbe estağfurullah.
Ortasına mı sürüyorduk?
Evet, buralara her şeye sürüyoruz ama yani buraya sürdüyseniz veya iki tarafına da sürdüyseniz o olmaz.
Neyse. Yani şöyle bir şey var. Ortaya sürüyorsunuz. Buraya sürdüyseniz buraya sürmüyorsunuz.
Buraya sürdüyseniz buraya sürmüyorsunuz.
Evet.
Nedenini şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıştırıyoruz ya. Bunu da bu şekilde yapıştıracağız. Üstünü buna da yapıştırırsak bu şey olur. Sonra arkadaşlar şurada kalan bir kısım olacak. Onu da şu şekilde içeriye yapıştırın. Neredeyse yok.
Birazcık da içeri takabilirsin buraya.
Neredeyse kutumuz bitti arkadaşlar.
Şuraları falan güzel.
Şuraları şöyle olduysa böyle yapabilirsiniz.
Tamam.
Tam olması için. Evet arkadaşlar, kutumuz bitti. Bu şekildeyken arkadaşlar bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz.
Şimdi
Böyle de kullanabilirsiniz. Böyle de kullanabilirsiniz. Her türlü.
biraz en zor kısma geldik şimdi. Biraz uğraştıracak bizi.
Biraz uğraştırıcı bir kısım arkadaşlar bu taraf. Arkadaşlar ikinci bir A4 kağıdımızın olması gerekiyor elinizde. Şimdi birazcık zor bir kısım arkadaşlar. Şunu çekelim. Arkadaşlar bu kısmımız buna göre ayarlama yapacağız.
Arkadaşlar durun bir, gene bir şey oldu bana.
Tamam.
Devam.
Bu şekilde kutumuz hazır arkadaşlar. Şunu dengesiz bir şekilde veya dengeli bir şekilde yapacağız. Abicim düzgün tut bacağımı.
Bacağın çekilmiyor. Önceki videoda da aynı şeyi yaptım.
Bunu yaklaştırayım. Evet sen. Arkadaşlar burada dün yaptığımız zarflarla birazcık yazıştık. Ama kapatarak yaptık. Şimdi arkadaşlar bu kısmını bu şekilde yapıyoruz. Yani bu kağıdı böyle yapıyoruz.
Sadece gösterme arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar ayarlamıyoruz, etmiyoruz. Şu şekilde istediğimiz bir boyutta, isterseniz bu boyutta olmaz da, yani çok küçük bu kadar boyutlarda olmaz, bu kadar boyutlarda yeter arkadaşlar. Santimetre vermeyeceğim arkadaşlar.
Çok santimetresiz yapıyoruz.
Çünkü istediğiniz şekilde yapıcı, evet, istediğiniz bir şekil yapabiliyorsunuz. Bu
İlla ki fazlalıklar kalıyor. Oradan da bir taktik bularak yapabiliyoruz.
evet, taktik bularak yaptık biz abimle birlikte.
Allah be.
Ay. Bu ara arkadaşlar bir dakika.
Aslı geberiyor.
<laughs> Denemelik yapmıştım arkadaşlar. Unuttuğum için dün yaptım zarftan önce.
Arkadaşlar ucunu şöyle yaptık. Bizim şimdi kestiğimiz gibi fazlalıkları alttan ve üstten ve yandan yaptık arkadaşlar.
Şimdi yapacağız arkadaşlar onu. Şimdi arkadaşlar burada fazlalık olması mümkün. Fazlalık kesinlikle bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yalnız bu çok şey büyük olmuş.
Yok yok, çok güzel, çok güzel. Bak tam zamanı. Tam çok iyi yani.
Dur azıcık alacağım ben. Arkadaşlar siz isterseniz almayın ama bana biraz büyük gibi mi geldi? Gibi geldi.
Evet, biraz büyük geldi.
Bu arada bugün cumartesi 7-12-2024 7 Aralık
12. 7.
ay bu 2024 yılındayız.
Arkadaşlar bugün ben spordan şey aldım. Başarı belgesi aldım.
Gösterelim mi?
Bir de madalya aldım arkadaşlar.
Sonra gösteririz. Evet arkadaşlar.
Bir de İstanbul ikinciliğim var, o da geldi arkadaşlar.
Bunu çok minik bir şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de katlayabilirsiniz. Nedenini şimdi görebilirsiniz.
Ama şimdi dikkatli yapalım burayı. Azıcık bir şey arkadaşlar.
Katlıyoruz.
Kağıdı alttan üste doğru minicik katlıyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde mini bir tane katlıyoruz. Şimdi arkadaşlar fazlalıkla birlikte bunu bu şekilde yaptık.
Altta kalanını
Koltuk gibi duracak. Ve de bunu şu şekilde göster. Bakın arkadaşlar bu şekilde altına doğru koyuyoruz. Şu anda altında arkadaşlar.
evet hem buralarda falan da görünür.
Yanlardan da görüyorsunuz. <coughs>
Geber.
Tövbe. Neyse arkadaşlar.
O belim ağrıdı be.
Şu küçük kısım benim de belim ağrıdı. Yerde yapıyoruz çünkü. İyice etrafı çek.
Ben kambur kaldım zaten.
Çöp kutusunu çek. Tabii. <laughs> Tam olsun. Spor eşyalarının şeyi, LC şeyi göründü.
Sivakisi derken
<coughs> Gördü herkes zaten.
ne Sivakisi?
Göstermedim mi az önce şu şeyi? Neyse arkadaşlar, küçük kısmını, yani bu kısmını pırtledik. İki taraftan da pırtledik.
Gene aynı taraf, gene aynı. Bu sefer sadece yapıştırıcılı.
Ama o
Hiçbir şey değiştirmedik.
şu şekilde arkadaşlar yapıştırıyoruz. Evet. Bu şekilde fazlalıkla birlikte yaptık. Fazlalıkla birlikte yaptığımız bir şey olmaz.
Şurası fazla oldu, şurası az oldu. Ama fark etmez. Nasıl olsa aynı olacak.
Evet arkadaşlar şimdi bacağım tabii.
Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu anda LC Waikiki poşeti çekti.
Yani ne LC Waikiki poşeti? LC Waikiki poşeti ya.
Ho videodan sonra görüşeceğiz biz seninle.
Ne LC Waikiki poşeti? Arkadaşlar sallıyor bu arada.
Ama gördünüz ya, şimdi videodan sonra bir göstereceğim sana. Yani göstereceğim derken gününü göstereceğim değil. Bakın bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Fazlalıkları şeyden geçirdik arkadaşlar. Fazlalıkları yapıştırıcı sürüyoruz.
Ve onları yan tarafına, kenarına güzel bir şekilde.
Yan tarafına şey yapıyoruz arkadaşlar. İlk altını, ondan sonra yanlardan. Ne yapıyorsun söyleyeyim mi? Böyle kalıyor. Altlardan da yap. Evet arkadaşlar, bunu daha sağlam yapabilirsiniz. Burayı biraz içe katlayalım ama kurusun.
Bir videoyu duraklatalım. Birazcık.
Tamam, devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kurudu.
Bir de ne koluma vuruyorsun? <laughs> Bacakları. Neyse bu çok. Arkadaşlar şu şekilde kalan kağıdımız olacak. Kesinlikle kalan kağıtların hiçbirini çöpe atmayın arkadaşlar. Şimdi bunu bunlar için kullanacağız.
Yani şu ortalar için arkadaşlar. Bunlar var ya şu.
Bunlar falan.
Bunlar, bunlar, bunlar.
Şu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Biraz büyük olsun.
Çünkü katlayıp da takacağız oraya.
Sonra bu şekilde kestiğimiz kağıdı şekilde.
Azıcık bir şey fazlalıklarını alıyoruz varsa.
Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar bunun ikincisini de yapıyoruz. Çünkü bunu
Dur, oraya sıcak mı? Buraya sıcak mı ona göre? Bak buraya sıcak mı ona göre.
sığmadı. Evet arkadaşlar, bu sığmadı ama bunu yan şey yapabiliriz olursa ya da olmazsa.
Tamam. Onu da birazcık keseceğiz buradan.
Evet, öyle yaparız.
Bunu yan yaparız.
Neyse arkadaşlar, bakın ben yanlış yaptım şimdilik. Biraz yaklaştırabilir miyiz?
Tamam, 20 yaptık zaten.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde yapıp
Damarlarını çekersen. Elini çekersen.
şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir kısmını kesiyorum. Az kısmı daha kaldı. Beni çekin. Beni çek.
Seni çekmiyorum. Kağıdı çekiyorum. Bahane bulup durma.
Şu şekilde arkadan sesler geliyorsa özür dileriz arkadaşlar.
Beşiktaş Fenerbahçe maçı var.
Biz hangi takım tutuyoruz acaba?
Biz takım tutmuyoruz.
He.
Neyse.
Bu geçirecekmiş insan.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu böyle tam olmadı.
Biraz büyük oldu.
Çok azıcık daha alalım arkadaşlar.
Az daha alacağız burada.
Aslında biraz uyuşuk hareket ediyorsun. Hızlan. Depolama alanınız azalıyor diyor.
Tamam arkadaşlar. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız demiyor.
Gitti.
Ama gitti mi?
Önceki videoda da aynı şey oldu.
Arkadaşlar bunun devamı gelir, yarım kalırsa bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ama bak bu sefer hakikaten diyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıp bu şekilde yapıp bu şekilde yapıp şu şekilde yapıp burasını pressürüp böyle yapıştırıyorsunuz arkadaşlar.
Bunları katlıyoruz.
Oluyor.
Her an video bitebilir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Tamam, bitene kadar yap işte.
Tamam arkadaşlar. Bunları
Bunları böyle katlıyoruz. Hemen 2 dakika presür. Her an video bitebilir arkadaşlar.
evet, bitebilir arkadaşlar. Yarım kalacak videomuz. Bunu söyleyeyim şimdiden.
Tamam, sen de hızlı yap, hızlı yap, hızlı yap. Tamam, yapıştır hemen. Sık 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 sık.
Tamam.
Ben arkadaşlar böyle kaldığında
Sadece ben ortasını neresine sürdüm?